Herkese tekrardan merhaba. Granny Chapter iki'nin e, ikinci çekimine hoş geldiniz. <laughs> Neden ikinci çekimi diyorum? Çünkü şu siktiğimin silahını, tamam mı? iki, on beş dakikadır arıyorum size, yemin ederim on beş dakikadır bakmadığım yer kalmadı. Sırf silahı bulacağım diye. Hangi silahı? Elektronik silahı. Pompalıyı aldım, Granny'yi on kere öldürdüm ya. Granny dedeyi on kere öldürdüm. Elektronik silahı arıyorum. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. En son çocuğu öldürdüm. Çocuğun arkasına baktım. Orada bile yok ya. Orada bile yok. Yok. Baga mı girdi? Ne oldu anlamıyorum. Oyundaki her yere baktım. Tüm odalara baktım. Tüm aşağıya baktım. Her yere baktım. Yok. <laughs> Deli oldum. on beş dakikada oyun bitiriyoruz biz normalde Granny ikide. on beş dakika boyunca sadece silahı aradım ya. Bu ne ya? Şimdi bunu nereye takıyorduk la? Bunu buraya mı takıyoruz bunları? Bunlar buraya gelecek. Onlar buraya gelecek. E buraya gelince ne olacak? Oyun durdu. Abicim donma donma. E yo gelmedi. Abi görüşmeyelim mümkünse. Mümkünse çok yüz yüze gelmeyelim. Ne olur. Mümkünse yüz yüze gelmeyelim. Granny buradan gelme. Granny buradan gelme. Güzel. Abi aşağıdayım de. <laughs> Çıldıracağım. <laughs> Benim suçum neydi? Günahım neydi? Bir saattir arıyorum seni. Elektronik silah götüne sok ya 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 yo yo yo. Bir saattir bulamıyorum seni. Granny ve dedeye çok güzel atışlarda bulunmuştum ya. Çok güzel e, silah atışlarım vardı onlara ya. Ne güzel ya. Ama yok işte, yok şu anda. E, yok. Bir türlü bulamadık elektronik silahı. Umarım dede buradan gelmiyordur. Bizi öpmez. Tamam dede yok. Abi yok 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 yani yok. Yok. Of, hiçbir yerde yok oğlum, şaka mısın ya? Son olarak odaları kaldı, tamam mı? Odalarını da kontrol edeceğim artık, yoksa yani yok. Yok. Ananı senin ben dede, ananı senin ben. Dede nereden çıktın ya? Şekerlemeden mi geldin, ne yaptın? Aa.
Dede gider misin dedeciğim? <laughs> Çok komik. Kötü. Komik mi?
Do you want to play hide and seek?
Görmediler, görmediler, görmediler. Aa, silah oradaymış. Vallahi gördüm. Yemin ederim gördüm. Tamam. Silahı gördük. Tamam. Diğer oyunda orada da değildi arkadaşlar. Hiçbir yerde yoktu ya. Bu, bunların odalarının bile içlerinin her yerini aradım. Yatağın altına bile baktım. Hiçbir yerde yoktu.
I see you.
Harbi yoktu. Üst kata bile baktım. Üst katta bile yok ya. Yani dedenin kolyesini aldım, onu bile kullandım. Hiç yoktu. Hiç mi yok diyorsunuz ya. Hiç yok yani. Oh be, bulduk. Gel bottan kaçacağız. Nereden kaçacağımı söylemeyi unuttum. Bottan kaçacağız. Diğer sefer kapıdan kaçmıştık. Bottan kaçacağız. Ee, bir el daha oynayacağız bunu. Bir el derken yeni bölümde ee, helikopterden kaçacağız. Haberiniz olsun. Helikopter, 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 helikopter. Helikopterden kaçacağız. Dede gel hadi. Yuvarlak gel buraya gel. Yuvarlak. Bu dede çok yuvarlak. Yuvarlak dedemiz geldi mi? Yuvarlak dedemiz daha gelmemiş. Peki hala. Biz aramaya devam. Yuvarlak dedemiz gelmiş. Kolyesinden nasiplenelim. Kolyesini aldık. Açtık hocam. Buraları açıyoruz. Buralarda bir şeyler yok. Yuvarlak dedemiz e, uyandı. Granny şu an gelmiyor. Peki hala. E, aramaya devam ediyoruz. Bakalım buralardan ne çıkacak. Güzel ama kapı parçası çıktı. Kapı parçası istemiyoruz. Safekey çıktı. Güzel. Safekey'i kullanabiliriz tabii ki. Safekey'i atıyorum buraya. Gidiyorum. Anahtarımı tekrardan alıyorum. Anahtar derken yani silahımı. O bizim bir kurtarışımız, kurtarıcımız. O yüzden anahtar e, demek doğru olabilir. <laughs> E, yukarıya da bakalım ya. Bakmışken bir yukarıya da bakalım. Tamam, buralarda bir şey kalmadı herhalde. Burada bir şeyler yok. Bize bot malzemeleri lazım. Uçak kullanma kiti lazım değil ama açtık yani. Makas, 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 makas bulursak kullanacağız. Makasımızı bulduk sanırım. Bulmuş muyduk hatırlamıyorum. Neyse. Ee, buradan atlayacağız mecbur. Granny bizi yakalamaz umarım. Güzel, güzel. Makasımızı bulmuşuz, evet. Makasımızı bulmuşuz. Mükemmel. Ee, Granny hanım gelene kadar ben odasını tekrardan bir arama kararı aldım. Çünkü unuttum. Aradık mı, aramadık mı? Aramışız.
Burayı komple aramışız. Buradayım hanımefendi. Hanımefendimizi bayılttık. Ee, beyefendi siz de gelin beyefendi. Üzüyorsunuz beni beyefendi. Birazcık seri olun. Birazcık seri olun. Tamam, burayı devirelim. Ondan sonra makasla burayı keselim. Ondan sonracığıma efendim buraya çıkalım. Ondan sonra orayı keselim. Oradan çıkan malzemeyi alalım. Haydi bakalım. Malzememizi alıyoruz. Ne çıkıyor? Helikopter parçası çıkıyor. Helikopter, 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 helikopter. Helikopter istemiyoruz. Helikopterimizi bıraktık. Ee, bize bize helikopter parçası lazım değil ya. Bize bize farklı parçalar lazım. Bize daha seksi parçalar lazım. Bize bot parçaları lazım. Anladın mı? Bot granny ve dede. Bakalım buralardan bir şeyler çıkmıyor. Aa, burada güzel parça var. Tamam. Onu alabiliriz. Ee, buralarda parça yok. Burada helikopter parçası. Gene helikopter parçaları çıkıyor ya. Her yerde helikopter parçaları var. Ses yapıyorum artık, gel. Artık bir umurunuzda olayım diyorum. Ne diyorsunuz? Artık bir umurunuzda olmak istiyorum yani şahsen. Bir gelin artık. Tamam. Onu da atlıyoruz. Gel canım benim, gel sen de gel gel. Utanma, gel gel, utanma. üç kilo bir lira gel. Bak üç kilo bir lira deyince hemen geliyor fakir. Herhalde. Aha. Aha, bot anahtarı bulduk. Koş koş koş, buralarda bir şeyler yok. Burada bir şeyler yok. Burada bir şeyler yok. Yani, aa, güzel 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 parça bulduk. Bunu atıyorum hemen buraya. Efendime söyleyeyim. Bunlar tamam. Aramaya devam. Aramaya devam. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok. Ee, burada bir şey yok. Peki buralarda, buralarda bir şey yok. Burada bir şey yok. Hocam burayı kapatalım. Graniler gelsin. Granileri bir ağırlayalım. Burayı açıyoruz. Granny gel. Gel canım benim. Acımayacak. Gel, söz vermiyorum ama acımaz yani o kadar. O kadar insafsız değiliz. Gel hadi. Hadi lan. Hop. Bir de dede gelsin çabuk. Dedeyi de bekliyoruz. Ağırlayacağız beyefendiyi. Beyefendi çabuk gel. Nene ne yapıyorsun nene? Meydan mı okuyorsun gene ya? Yer çekimine gene meydan okuyor ya. Nene düşmeyeceğim diyor. Peki neneciğim düşme. Ama ben seni düşürürüm. Ben seni düşürürüm. Ben düşürmesem dede seni düşürecek, haberin olsun. Nene de diyor ki bu ayı oğlu ayı beni paramparça edecek, ben kendim atlayayım diyor. <laughs> Hemen onu aşağıya atıyoruz. Buradan safe key'imizi alıyoruz. Başka da malzeme yok herhalde. Lan bot anahtarı vardı. Bot anahtarını nereye attık biz? Allah Allah. Aha, bot tornavidası buldum. La biz bot anahtarını oraya mı attık? Allah Allah. Bir bakayım, kontrol edeyim orayı. Orayı bir kontrol edek. Bot anahtarı burada mı? Buradaymış, tamam. Abi klavye gitti. Klavye gitti. Dur. Öleceğiz, dur. Ölürsen var ya küfür ederim sana. Tamam. Döndürdüm. Bir Granny gelsin, Granny bir bayıltak. Granny geliyor. Granny'yi bayılttık, tamam. Şimdi dede gelsin ya da dede gelmesin. Dede mal dedeyle boşu boşuna uğraşıyoruz biz. Dede zaten çocuğuna bakmaz, çok ses duyamıyor gerizekalı olduğu için. Granny gibi eşek. Ee, biraz, Granny daha zeki ondan birazcık. Şimdi buradan bunu açıyoruz. Ondan sonra çocuğunu bayıltıyorum. Yalnız çocuğunu bayıltırken sinirlenebilir tekrardan. Tekrardan değil derken yani e, çocuğuna silahla sıkmıştım. Pezevenk delirmişti. E, oradan ayrılmıyordu. Bizi öldürüyordu. O yüzden e, dedeyi de bayıltayım. Ama şimdi nene de uyanacak. Şimdi nene uyandı mesela. Dede çok güzel yuvarlandın. Tebrik ederim. Onda on. Neyse sinirlensin ya. Onlarla mı uğraşacağız? Şu çocuğun tipe bak. Çocuğun tipe bak. Çok da sinirlenmediler gibi. Levyeyi aldık. Bağırma lan milletin içinde. Yani silahla öldürünce çok kuduruyorlar ya. Aşırı sinirleniyorlar. Gözleri kıpkırmızı oluyor. Nene, dede. Gelin ya. Bağırma, bağırma. Ayı, bağırma. Ne oldu yani? Bir kere şey yaptıysak. Yahu hadi. Güzel. Dede sen de gel hadi. Hadi canım, uğraştırma bizi. Şöyle. Atıyorum buraya. Buradan dedenin gelmesini bekliyoruz bir saat. Dede geliyor. Dedeye bir tane koyuyorum. Ondan sonra parçamı alıyorum. Buradan aşağıya atıyorum. Buradan bunu alıyorum. Yukarıya gidiyor. Oraya, oraya, oraya. Hadi bakalım. Geldik aşağıya. Bakalım bize ne malzeme verecek. Ee, boktan bir malzeme verdi. Tebrik ederim. <laughs> Bir de yukarıya açacağız. Bakalım yukarıdan bize ne verecek. Yalnız yukarıya giderken dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Granny hanım uyanıyor. Evet. Gidip biz onu açsak bile ee, tekrardan şey yapmamız çok uzun sürecek.
Aşağı inmemiz falan filan. Şimdi bizim benzin de bulmamız lazım. Benzin bulamadık. Benzin, benzin, benzin. Granny. Granny. Lan Granny. Allah Allah. Evi terk etmişler gibi hareketler yapıyorlar. Gelsenize lan buraya. Allah Allah. Yatakta mı yatıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ses vermiyorlar bana. Tamam. Dede maymunu nerede şimdi? Şimdi dede maymunu nerede? Bir de dedeyi arayacağız bir saat. Yahu sen gelene kadar zaten senin karın uyanıyor. Bak otuz saniye geçti bile ya. Ya da gel. Üf, bu dede benim canımı çok sıkıyor ya. Vallahi bu dede benim canımı çok sıkıyor. Dede neye hohladın mesela, ben onu anlamadım. Bir saat gelmiyor bu hıyarto. Gelmiyor. E gelmiyorsa biz de işimizi yaparız yani. Kusura bakma da. Seninle uğraşacak zamanım yok. Tamam. Kaçacağız herhalde şu an bottan. Sanırım. Kaçmaya vaktimiz var herhalde. Hop. Yani vaktimiz var derken tüm parçaları buldum herhalde şu anda. Benzin hariç. Benzin nerede lan? Harbi benzin hariç ha. Vallahi. Benzin nerede oğlum? Benzin yoktur. Benzin yok. Benzin yok. Allah Allah. Benzin yok. Benzin. Benzin. Benzin yok. <laughs> Benzin. Benzin. Betim benzin atmış benzin. Benzin yok. Ee, buluruz. Buluruz herhalde. Herhalde buluruz. Herhalde buluruz. Bu sefer de benzin baga girmişse var ya yani. Ee, altmış üst üsteyle ananı babanı. <laughs> Anladın Granny. İnşallah benzin bu sefer baga girmemiştir. Bir de benzinle uğraşmak istemiyorum. Anladın? Bir de benzinle uğraşmak istemiyorum. Umarım benzin baga girmemiştir. Ee, atalım buraya. Benzini arayayım ben. Benzini bir arayayım. Benzin bu arada en aşağıda da olabilir. Ee, bilmiyoruz yani, en aşağıda da olabilir. Boşuna arıyoruz, orada olabilir. Çünkü benzin buralarda yok şu anda kardeşim. Benzin yoksa en aşağıdadır anlamına geliyor olabilir. Ee, aşağı bir bakalım. Boşu boşuna bu kadar şeyi indirmedik buraya. Aa, dur şey lazım lan. Doğru lan. Araba direksiyon lazım. Direksiyonu yok. Direksiyonu unuttuk. Abi direksiyon yok diyenler şu an e, anladım kardeşim. Tamam. Direksiyonu buldum.
Direksiyonu buldum, tamam. Direksiyon da tamam. Şu an kaçabiliriz herhalde. Bir benzin eksik. Benzini de e, aşağıdadır diye ümit ediyorum. Kaçacağız. Haydi bakalım. Kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız, kaçacağız. Kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız, kaçacağız. Gelmeyin lan. Gelmeyin hırtolar. Ne var yani? Geliyorsunuz hemen. Gelmeyin. Abicim gelmeyin diyorum. Geliyorsunuz. Gelmeyin diyorum. Geliyorsunuz. Gelirseniz olacağı bu yani. Okey. Gelmeyin şimdi, beni rahat bırakın. Bu eşyaları güzelce bir aşağılara be atayım. <laughs> Ee, hadi. Hop fırlat buraya. Hop fırlat buraya. Hop fırlat buraya. Tamam. Şimdi bunu da fırlatacağız. Bunu da fırlatacağız. Bunu bırakmayacağız. Bir de ee, şeyimizi de fırlatacağız. Hop. Elektrik şokumuzu da fırlatacağız. Ne olur ne olmaz, gelebilirler her an. Zaten gelecektirler. Abi benzin nerede benzin? Benzin yok. Çıldıracağım. <laughs> Benzin yok. Benzin yok. Yok benzin. Abi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Benzin yok. Beyler benzin yok. Beyler bayanlar. Benzini nereden gördük kim bilir. Kim bilir benzin nerede, ben nerede bıraktım. Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Benzin nerede bilmiyorum. Oyun çok karıştı. Bilmiyorum benzin nerede. Benzinci. Benzin yok. Allah Allah. Abi benzin yok. Granny'cim yoksa ne yapayım söyle. Yani yok benzin. İdare edemez misin? Benzinsiz götüremez miyiz? Yani gidemez miyiz? Olmaz mı yani? İlla benzin mi yani? O kadar samimiliğimiz var. O kadar sana kocalık yaptım. <laughs> Ee, dedesiz yani. Dede olmayınca. Allah Allah. Yok benzin yok kardeşim yok. Vallahi yok. Allah Allah. Buralarda da yok. Dur ben o benzini bulup geleceğim. Benzin. Benzin yok. No benzin. Benzine zam gelmiş. Benzine gelen yüksek oranda zamlarla beraber benzin fiyatları tavan yaptı.
Nene sen de gel. Nene sen de gel. Tamam, nenemizi de bayılttık. Hocam benzin yok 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 yok. Ya ya çıldıracağım ha. Yemin ederim çıldıracağım, az kaldı yani. Çok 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 az kaldı. Yani benzin nerede kardeşim? Benzinin çıkması lazım şu an yani. Olması lazımdı. Yok. Yok. Benzin namına bir şey yok. Anladın? I don't muhatap yani, yok. Yok kardeşim benzin. Allah Allah. Allah Allah. Çok çok garip, çok garip. Benzin yok birader. Birader benzin yok. Her oyunda bir şey kayıp olmak zorunda mı? Şu an var ya, yemin ederim. Yemin ederim üstüme oynanan bir oyun var şu anda bildiğin. Lan tezgaha geldim. Allah Allah. Gece gece tezgaha geliyoruz ya. Abi benzin yok ya da ben körüm. Yemin ederim ya ben körüm ya da benzin harbiden yok. Bak hiçbir yerde yok, fark ettiysen. Hiçbir yerde yok. Allah Allah. Allah Allah. Abi yok. Vallahi yok. Oğlum buradan iniş varmış lan, yeni keşfettim. Kaç yıldır <laughs> Arkadaşlar yok. Yemin ederim yok. Oha, nereden çıktın? Buradan mı gelecek yoksa Granny? Yoksa buradan mı var lan, ben mi göremedim? Arkadaşlar gece gece üstüme oynanan bir oyun var. Harbiden diyorum. Bak ilk önce bu elektrik silahını her yerde aradım, bulamadım. Yemin ederim hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Aynı bu benzini aradım gibi her yeri aradım, hiçbir yerde yok. İkinci oyunda da benzin yok. Lan ne oluyor? Benzin var. Benzin var ama <laughs> ee, ilk oyunda harbiden yoktu yani elektroşok. Benzin nasıl burada oğlum? Ben kaç kere baktım burayı. Kör müyüm ben amına koyayım? Yani bir insan böyle götü olabilirdi. O kadar götü olduk, evet. Allah Allah. Allah Allah. Garip. Gel bakayım Granny dede. Dede. Granny gel artık. Ananı sikeyim. Ay Allah belanı vermesin seni. Nereden geldin amına koyayım? Saklanıyor muydun orada? Piç. Pezevenk. Buraya hep pusmuş piç.
Aman koduklarım. Bir daha gel görmeyeyim sizi bir daha. Bak benzini nereye saklamış ya. Görmemek için var ya elinden gelen her şeyi yapıyorlar. <laughs> Amerikan oyunları bunlar. Tamam ben vallahi benzini koydum oraya. Hiçbir şey ellemeyeceğim. Artık silahımı da bırakıyorum orada. Ee, erkeklik bunu gerektirir. Ben kaçıyorum. Erkeklik yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Güvenimi beni siktir edin. Şu an güven olmadan ben kaçacağım hızlıca. Haydi. İlk önce benzini doldur. İlk önce benzini doldur. Kafana tükürdüğüm. Hızlıca doldur. Hızlıca. Üf, Granny'ler uyandı ya. Bunlar yakalayacak beni ben gidene kadar. At onu oraya. Abi ses yapıyor. Bak bir saat kocaman ses yaptı ya. Kocaman ses yaptı ya. İndir bunu. Vallahi geliyorlar. Gelecekler. Şunu kapat. Yani onu onu kapatmayınca olmuyor mu? Parmağımızla tıkasak olmaz mı o? Kaçtım. Bu kaçışım sizlere gelsin. Bu da Granny'e ve dedeye. Oy tekte çok güzel koyuyorum lan.